Tüm katılımcılara selamlar ve saygılarımı sunuyorum. Kümes hayvanlarının ağırlıklarının otonom olarak ölçülmesi sunumu. Ben Yasin AYDIN, Akhisar Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak da çalışmaktayım. Aynı zamanda Metin Demirtaş hocamın da doktora öğrencisiyim. Proje uygulamalı olarak sahada veriler alınarak gerçekleştirildi. Kümes hayvanı ağırlıklarının otonom ölçümü gereksinimi şuradan gelmektedir. Şu gördüğümüz sahadaki hayvanlar günlük olarak yem tüketmekte ve su tüketmekte. Bu yem ve su tüketim oranlarıyla et tutum oranları dengeli gitmesi gerekmektedir. Yani et tutumu ne kadar fazla olursa yem tüketimine göre işletme o kadar kâra geçmiş demektir. Sistemin ağırlıkları günlük bir çoban tarafından, bu çiftlikte bulunan çoban tarafından random seçilen 5 ila 10 tane civcivin bir şeye koyularak, bir kovaya koyularak tartılması ve bu tartının merkezdeki büyük firmaların, yani bu çiftlik büyük firmalara şey göndermekte. Etlik civciv yetiştirmekte. Merkezdeki bu firmalara günlük ağırlıklarının rapor edilmesi şeklinde rutin bir çalışmayı içermektedir. Fakat bu ağırlıklar raporlamalar gecikmekte, ağırlıklar yanlış ölçülmekte ve büyük firmalara bağlı böyle 300-400 tane illerde veya ilçelerde, bazılarında binlerce çiftlik bulunmakta. Bu ağırlık ölçümlerinin otonom olarak şeylere, büyük firmalara ve bu çiftlik sahiplerine iletilmesiyle alakalı bir problem hasıl olmuş ve bu problemin çözülmesi istenmiştir. Sistemde mutlaka ağırlığın ölçülmesi, otonom ölçülmesi, insan şeyi olmadan, insan faktörü olmadan hayvanların, buradaki kanatlı hayvanların belirli bir platform üzerine çıkıp ağırlıklarının otonom olarak kaydedilmesi prensibine dayanmaktadır. Kümes hayvanları görünümlerine göre, ağırlıklarına göre, hacimlerine göre değer biçilmekte ve şu gördüğümüz kümes hayvanlarının belirli dönemlerde hasatı, yani toplanması gerekmekte. Ortalama 40 gün olan periyot bazen 25. gün, bazen 35. gün, bazen de 40. gün de ara ara Hayvanların seyreltilmesi veya hasat edilmesiyle oluşturulmaktadır. Ağırlık ve hacim bazı lokantalar, bazı marketler ne fazla büyük istiyor ne fazla küçük istiyor. İdeal ölçüleri her müşterinin belirli bir ideal ölçülerde hayvan talebi var. Ve bu hayvan taleplerinin uygun değere ulaştığı anda sistemin otonom olarak veri göndermesi ve bunların kayıt altında tutulması ve real time, gerçek zamanlı ölçülmesiyle ilgili bir çözüm. Projemizde biz şöyle bir çalışmayı esas aldık. Öncelikle civcivler birinci günden itibaren yumurtadan çıkar çıkmaz iklimlendirme koşulları iyileştirilerek yumurtadan çıkarılan civcivler birinci gün şu gördüğümüz sağ tarafta gördüğümüz kümeslere alınmakta. Bunlar ortalama 40 bin adet civciv alıyor. Ve günlük civcivlerin büyüme süreçleri birinci günden 40. güne kadar takibini içermekte yaptığımız uygulama. Civcivlerin hassas terazilerde ilk önce yaptığımız çalışmada civcivler hassas terazilerde tartıldı. Hassas terazilerle bizim şuradaki platformlar, bu ikinci geliştirdiğimiz platform, birinci platformda dahil olmak üzere doğru tartıp tartmadığı online olarak cep telefonundan ve bilgisayarlardan da bakılarak doğrulukları kontrol edildi. Daha sonra ölçüm sistemlerine geçildi. Burada sistemde ek olarak bir de görüntü işleme, yani şu platformun üst kısmına şurada gördüğümüz kamera montajlanarak ek olarak görüntü işleme, load cell ve görüntü işlemeyle doğrulama yapmak istedik. Hem görüntü işlemeyi çalıştırmak hem de load cell'den verileri teyit ettirmek amaçlı. Şurada gördüğümüz askılı bir load cell var. Platforma ağırlık baskı yaptığı zaman aşağı doğru baskı yaptığı zaman buradaki tüm veriler karta iletilmekte. Elektronik kartla bulut ortamına verileri atmakta. Aynı zamanda burada iklimlendirme verilerini de alıyoruz. Sıcaklık, karbondioksit, oksijen gibi değişken nem ve oksijen gibi değişken verileri de sisteme kaydediyoruz. Bu kameradan aldığımız görüntüler ağırlıkla kameradan aldığımız görüntüleri karşılaştırarak doğru ağırlık tahminlerini yapıp yapmadığımızı kontrol ettik. Aynı zamanda günlük olarak biz de elle tartım yaptık. Kaç hayvanın kaç gram geldiği, ortalama kümesin ağırlığının ne olduğu ve bizim cihazımızın bir tane ortalamadan yola çıkarak bir tane tavuğun ağırlığının ne olduğunu tahminlenmesiyle ilgili doğrulama yaparak biz günlük tartım işlemlerine devam ettik. Görüntü işlemede de Şöyle bir imkanımız yoktu. Birinci günün tavuklarıyla 20. günün tavukları farklı hacimde ama aynı kümeste hep aynı hacimde tavuklar oluyor. Yani birinci gün hep küçük tavuklar, 30. gün hep büyük tavuklar. Görüntü işlemeyi çalıştırabilmemiz için başka bir çiftlikte çok farklı ebatta tavukları Akhisar'da bulunan başka bir çiftlikte farklı ebatta tavukları ölçtük. Mesela buradaki tavuğun ağırlığı 470 gram, buradaki tavuğun ağırlığı 145 gram, buradaki tavuğun ağırlığı 1550 gram ve buradaki tavuğun ağırlığı 1200 gram. Bu görüntüleri de aynı zamanda resimde tahminleyerek load cell olmadan ağırlıklarını ölçmeye çalıştık. Tabanımızda referans çizgilerle boyadık. Her referans çizgisi 10 santim aralıklarla boyanmış durumda. Görüntü sistemi de burada kullanmaya çalıştık. Tartımda load cell ağırlıklı gittik. Görüntü işlemeyle teyit aldık. Ağırlıklarımız günlük olarak gerçek değere çok yakın çıktı. İkinci ilk başlama projeye başlarken şu platformu kullanmıştık. Bu iki platform, ikisinde de load cell'ler var. İki platformda çıkacaklarını düşündük. Birincisi renk uyumu tavukların gözüne hitap etmedi. Kırmızı, sarı ve turuncu renge çok dikkatli hareket ediyorlar. Onun için şu yemliklerin çoğu kırmızı ve sarı yapılıyor, turuncu yapılıyor. İkincisi platformun boyu çok önemli olduğunu gördük. Platform boyu tavuğun şu şey hizası, kursak hizasında olduğu zaman tavuk veya civcivler içgüdüsel olarak yukarı çıkıyorlar. Bu platformlar biraz yukarıda veya biraz aşağıda olduğunda civciv çıkmıyor. Burada da aynı şekilde sağ tarafta biz 3 gün 4 gün bu platformu bıraktığımızda bu civcivlerin çıkmadığını, ölçüm alamadığımızı gördük. Daha sonra şuradaki tar sistemine geldik. Şuradaki tar sistemine dönüş yaptık ve bu ayarlanabilir, yüksekliği ayarlanabilir bir tar sistemi. Rengini de kırmızı yaptık. Civcivlerin buna kendiliğinden çıktığını gördük. Ağırlık ölçümü için öncelikle ağırlık ve iklimlendirme verilerini almak için öncelikle basit hazır modüller kullandık. Arduino Uno'dan ağırlık verilerimizi alabildik. İklimlendirme verilerimizi alabildik. Ona göre kendi algoritmalarımızı geliştirdik. Daha sonra gömülü sistem kartlarımızı kendi sahada kullanılabilen kutu ve gömülü sistem kartlarımızı tasarladık. Baskı devrelerimizi yaptık ve sahadaki tüm verilerimizi bu kartlarla aldık.
Ek olarak çiftliğe bir de PLC yazılımı geliştirdik. Bu PLC yazılımı geliştirmemizdeki amacımız şuydu. Elektronik kart, TAR sistemi ve iklimlendirme kontrol sistemi artı görüntü işleme sistemi sadece veri alma üzerine kurgulandı. Normalde kontrol yapabilir bir kapasitesi var. Lakin endüstriyel sistem olmadığı için, tam anlamıyla endüstriyel sistem olmadığı için bu kartların arıza yapabilme ihtimaline karşılık canlıların sağlığını riske atmak istemedik. Tamamen PLC'den kontrollü bir yazılım geliştirdik. İçerisi PLC ve DOP ekrandan kontrol ediliyor ve cep telefonundan takip ediliyor. Isılar, nem değerleri, sıcaklık değerleri ve benzeri bütün kontrol ünitelerinin hepsi fanlar, havalandırma fanları bu PLC tarafından çalıştırılıyor. Kesinlikle geliştirdiğimiz kartı kontrol yapması için izin vermedik. Sadece geliştirdiğimiz kart ve kamera sistemleri veri alma üzerine kurgulandı. Tahminleme sistem aynı zamanda tahminleme de yapıyor. Ağırlık tahminlemesi yapıyor. İçerideki canlıların hareketliliği ile ilgili tahminleme yapıyor. Ama özellikle görüntü işleme algoritmasının ağırlık tahminlemesi üzerine yoğunluk verdik. İçerideki sıcaklıklar çok artarsa, içerideki hava akışları ve oksijen sirkülasyonları çok azalır veya artarsa, sınırların dışında bir iklimlendirme verisi olursa sistem aynı zamanda alarm veriyor ağırlık ölçüm haricinde. İkincisi bu TAR sisteminin sadece bir noktada değil 5-10 noktada yerleştirilmesi ve her bölgenin, her lokasyonun iklimlendirme ve ağırlık verilerinin ayrı ayrı iletilmesi gerekiyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı da yaşandı burada. Daha doğrusu sıkıntı sabit TAR sistemleri ile ilgili oluşan bir sıkıntı oluştu. Burada belirli bir lokasyona koyulan sabit TAR sisteminde baskın olan civcivler veya tavuklar öncelikle onlar çıkmaya başlıyor. Yani iri cüsseli olan civcivler ve iri cüsseli olan tavuklar çıkıyor. Ne zaman susama eğilimi olursa, ne zaman acıkma eğilimi olursa iniyor aşağı, yemini yiyor, suyunu yiyor. Burası boşaldığı anda diğer civciv geçiyor. Fakat diğer civciv de öbür zayıf olanlardan baskın olduğu için izin vermiyor, kendisi çıkıyor. Böyle bir gözlemimiz oldu. Bundan dolayı bu TAR sisteminin burada sabit kalmasından ziyade gezici bir halde, gezer bir halde olması gerektiği ve gezdiği her nokta lokasyona ait de bu ağırlık verilerini atması gerektiği noktasında bir sonuç elde etmiş olduk. Ağırlık sisteminde bütün çiftliğin ağırlığındaki sapmalarında uzman veterinerlerle görüştüğümüzde de Bütün çiftlikteki bu ağırlık sapmalarının sebebinin de bu baskın hayvanların öncelikli çıkması, zayıf hayvanların tartım dışında kalması bütün sistemdeki ağırlık hatalarına neden olmaktadır. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.